Merhaba İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olanlar. Evet, iki bin yirmi üçte bakalım bizleri neler bekliyor. iki bin yirmi üç öncelikle Merkür Retrolarıyla başlayacak arkadaşlar. Sıkı bir Merkür Retrosuyla hayata <laughs> merhaba diyor olacağız. Tabii ki bu bizim, e, yatırımlarımız, kredilerimiz, miraslarımız, primimiz, ikramiyemizin olduğu yerde olacak. Yani bir yatırım fırsatı, borçları yapılandırmak konuları ile ilgili önemli bir detayı bize vurguluyor olacak. Daha sonrasında ikinci retro Boğa'da olacak arkadaşlar. Bunların tarih tarih bilgilendirmelerini ve ana temalarını aslında iki bin yirmi üç Merkür Retroları videomda ayrı bir, e, video olarak yayınladım. Oradan mutlaka in-, izlemenizi tavsiye ederim. E, tabii ki Boğa burcunda ummadığımız yerlerden para kazanmak, bilmediğimiz yerlere yatırım yapmak, ö-, ö-, önümüze çıkan fırsatları değerlendirmek aslında paranın kıymetini anlamamız için önemli bir vurgu, e, bir fırsat yaratacak diyebilirim. Sonrası dördüncü evimizde Başak Burcu'nda e, ev almak, ev satmak, evdeki diyaloglarımızın artması, biraz problemlerin ev içindeki, e, e, yanlış anlamış, anlaşılmaların çok yüksek olduğu önemli bir süreci deneyimliyor olacağız. Daha sonrasında yatırımlar konusu tekrar gündeme gelecek yılın son ayında. Evet, e, Merkür Retrosu'yla başladık, Plüto ile devam ediyoruz. Plüto ay düğümleriyle tek kare yapacak arkadaşlar iki bin yirmi üçte. E, tabii ki bu tek kare sizin on iki ve altı aksınızda, e, önce, daha sonrasında da ay düğümleri sizin on bir ve beş aksınızda geçecek. Öncelikle şunu söyleyebilirim ki sağlıkla ilgili bir sıkıntımız, problemimiz varsa bunu artık ertelememiz, ötelememiz gereken bir süreci anlatıyor olacak arkadaşlar. Öncelikle sağlıkla ilgili bir problemimiz varsa buna keskin ve net bir değişim dönüşüm yapmak zorundayız. Yani ameliyatsa ameliyat, daha sonrasında ne bileyim tedavi ise tedavi, ihmal ediyorsak mutlaka elini taşımız altına koyup gereken, o çıkış fırsatlarını yakalamalıyız ki önce sağlık diyebileceğimiz bir konum, durum söz konusu. Daha sonrasında tabii ki ay düğümlerinin terazi ve, e, terazi ve koça geçtiğini düşünürsek, e, Koç'ta geleceğimizi şekillendiren önemli bir adım, e, atmak üzereyiz. Belki de, e, fırsatları, e, daha çok yakalayacağımız, biraz daha böyle çevremizin genişleyeceği, e, ummadığımız yerlerden ummadığımız fırsatları yakalayacağımız, e, kariyer planlarımızda çok iyi çıkışlar yakalayacağımız, önemli yatırımlar yapacağımız bir yıla giriyor olacağız. Satürn kariyerde büyük bir sorumluluk verecek. Belki yıllardır çabaladığımız bir konuda artık, e, e, bize istenilen, e, terfi verecekler. Belki, e, amir olacağız. Orada bulunduğumuz yerde bir şeflik, e, ünvanına sahip olacağız. Bir ünvan, e, bir statü değişimine de götürüyor olacak bize bu Satürn.
E, tabii ki e, burada emek vermeden yemek olmuyor. İki yıl boyunca aslında bizden istenen, e, bizden elini taşın altına koyup o sorumluluğu yapmamızı iste, istenilen bir e, süreci deneyimliyor olacağız. Ama adım adım, her adımda daha büyük yükselerek devam edeceğiz. Satürn tepe noktada, Jüpiter artık tepe noktada. E, yani hayatımızda parasal krizlerimizin bittiği, e, çıkış yakaladığımız, bolluğumuzun, bereketimizin arttığı ama bunlara da çabalı, çabaya dayalı bir standartta olduğu e, bariz görünüyor diyebilirim. Öncelikle hukuksal bir davamız varsa, Plüto e, davalarımızın bulunduğu bur, e, burç olan, yani Kova burcunun olduğu dokuzuncu evimize geçecek arkadaşlar. Satürn size parasal konularda müthiş bir e, sıkıntı yaratmıştı yıllardır. Artık o konu tamamen kapanıyor, bitiyor. Parasal mevzular bitiyor. Artık inancımız değişiyor. Yani hayata bakış açımız değişiyor. E, belki de kendi fikirlerimizi güncelliyoruz. Belki e, hayata bakış açımızı güncelliyoruz. Belki yaşadığımız şehri değiştiriyoruz. Hayata bakış açımız değişiyor. Kökten bir değişim, dönüşüm enerjisine aktive ediyor olacak bu bize. Ay düğümlerine baktığımız zaman beşinci evimize geçmiş olacak Güney Ay düğümü. Bu yılda bizi zorlayan bazı aşk fırsatları çıkacak. Evet, yaşanması gerekiyor, tecrübe edilmesi gerekiyor. Aşk konusunda her ne kadar harita bize sağlam ve kalıcı bir fırsat vermese de e, baktığımız zaman e, yani ilişkiler konusunda da deneyimlememiz gereken, zorlu koşulları geçmemiz gereken önemli bir süreci deneyimlettiriyor olacak. Evet, aşk konusunda çok fazla güzel bir şey söyleyemiyorum iki bin yirmi üç için size. Ama ve lakin siz e, para nereden kazanılır? Bu borçlar yapılandırılır, nasıl para kazanılır, nasıl bir level atlanır, nasıl yatırımlar yapılır? Evet, bu yıl e, elinizde, etrafınızda, çevrenizde çok insan olacak arkadaşlar. Hepsi de ayrı bir fırsatla gelecek. Ama aşk konusunda dikkatli olmanız gereken önemli bir yılı da deneyimli olacağız. Yani sonsuz güven içerisinde olmayacağız. Yani e, biraz var olan sıkıntıları, sorunları iki bin yirmi üçün sonları, iki bin yirmi dördün ortalarına kadar falan müthiş bir deneyimleyeceğiz. Tabii ki burası bir sürpriz bebek haberini de getirebilir arkadaşlar. Zaten evliyiz. Bu sefer e, hayatımızda bir çocuğun dahil olması ama sağlıkla ilgili işte düşük tehlikesi, hamilelik sürecinin zor geçmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Bunlara biraz dikkat etmemiz lazım.
E, tam böyle kariyerde çıkış yakalamışken annelik babalık bizi birazcık enerjisel olarak tüketiyor olabilir. E, biraz problemli bir bebeğimiz e, dünyaya gelebilir. Yani problemden kastım tabii ki sağlıkla ilgili söylemiyorum. Hani e, bu kadar yoğunluğumuzun arasında sürpriz bir bebek haberi bizim hayatımızı sıkıştırıyormuş gibi hissedebiliriz. Çünkü kariyer konusunda çok fazlasıyla yoğun olacağımız, e, nereye yetişeceğimizi bilemediğimiz bir süreci deneyimliyor olacağız bu yıl. E, baktığımız zaman Plüton'un e, önce yani Mars ve Venüs'le karşıtlığı olacak. Bu da ay düğümleriyle beraber bir Grand Cross, yani haritamızda büyük bir kare oluşturacak arkadaşlar. Bu da Nisan'dan sonra Mayıs ayları civarında yaşanacak yine. Bu e, Grand Cross'ta aslında hayatımızda bir tıkanma yaşayacağız. Yani e, bu yıl diyoruz ya hani büyük bir çıkış yakalayacak. Öncesi ve sonrası diyeceğiz dedik ya. İşte bu Grand Cross'ta önce olaylar kilitlenecek. Daha sonrasında yeni başlangıçlar ve yeni e, yollara e, açılış yapacağız. Bundan dolayı da aslında Mars'ın e, zaten altyapısını kurduğu bu Mars Retrosu önümüzdeki süreçte bilmediğimiz alanlarda bilmediğimiz bir mücadelenin içine sokacak ama hepsi de bizi sonsuza dek ilerletmek için. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, yirmi sekiz yirmi dokuz dereceler, sıfır ve bir derece, iki derece ve üç derece, hatta dört dereceyi bile içine alabiliriz. Kişisel gezegenlerimiz varsa bu yıl Plüto'dan mutlaka bir etki alacaksınız ve bu biraz zorlayıcı olabilir. Özellikle seksen iki, seksen üç ve seksen dört doğumlular, bin dokuz yüz seksen iki, seksen üç, seksen dört doğumlular Plüto-Plüto krizini Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü akslarıyla beraber yaşayacakları için onlar biraz daha fazla etkilenecek diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü kendi Plüto'ların üzerinden geçen bir tane ay düğümü olacak ve bunlar ciddi anlamda bizi zorlayan enerjilerde olacak diyebilirim. Genel hatlarıyla baktığımızda Aslan Burcu'nda bir Merkür, şey Aslan Burcu'nda bir Venüs retrosu yaşanacak. yirmi iki Temmuz ile altı Eylül arasında yaşanacak bu süreç. Sizin üçüncü evinizde yani önemli olaylar, önemli kararlar aldıracak. Parayla ilgili, aşkla ilgili bize ben bunu istiyorum, ben bunu yapmak istiyorum, bu benim kararım, bu benim hayatım diyerek böyle biraz böyle üst oktavda yapıcı bir bencillikle çıkacağız ortaya. Normalde İkizler Burcu bencillik yapmayı pek bilmez ama bu yıl hayat bize birazcık yapıcı bencilliğin ne olduğunu da öğretecek. Önemli bir çıkış yaptıracak diyebilirim. Jüpiter gerilemesi ise Boğa burcunda gerçekleşecek on ikinci evde.
Ummadığımız yerlerden ummadığımız fırsatlar verirken ummadığımız yerlerden ummadığımız e, borçların çıkıp gelmesi gibi bir durum da söz konusu olabilir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Bunu da yine e, altı Eylül ile iki Ocak iki bin yirmi dört arasında yılın son günlerinde artık e, devam ettiğimiz bu yoldaki pürüzleri temizlemek adına kullanabiliriz. Satürn Retrosu da on yedi pardon on dokuz Haziran ile altı Kasım arasında olacak arkadaşlar. on dokuz Haziran ile altı Kasım arasında da Satürn e, retrosunu deneyimliyor olacağız. Aslında kariyerimizde e, yeni gelen e, bu kariyer fırsatında nereden ilerleyebiliriz? Adaptasyon sürecimiz, burada yerimizi sağlamlaştırmak için neler yapmalıyız? Hangi ürünü piyasaya koymalıyız? Hangi kararları almalıyız ki bunları e, sıkı bir şekilde değerlendirebilelim? İşte bunları fark edeceğimiz aylarda on yedi Haziran ile altı Kasım, on dokuz Haziran ile altı Kasım arası diyebilirim arkadaşlar. Evet, genel hatlarıyla aslında önemli bir yıl deneyimli olacağız. Kaderin bize fazlasıyla yardım ettiği e, ama ikili ilişkilerde ve aşk konusunda biraz aşağı çekildiğimiz, e, önemli sorumluluklar aldığımız, otuz yılda bir gelen kariyer fırsatlarını yakaladığımız, el, elini elimizi taşın altına koyup o sorumlulukları hakkıyla yerine getirmemiz gereken bir süreci deneyimliyor olacağız arkadaşlar. O yüzden mutlaka ama mutlaka iki bin yirmi üçteki bütün haftaları ve ayları sıkı değerlendirin. Çünkü öncesi ve sonrası diyeceğimiz önemli olaylara gebe bir durum var diyebilirim. Şimdi tutulmalardan birazcık bahsedeyim. yirmi Nisan'da Koç burcunda tutulma gerçekleşecek arkadaşlar. Ee, bu bir güneş tutulması olacak. Sizin tabii ki Koç burcu on birinci evinizden etkili alacaksınız. Ee, geleceğinizle ilgili önemli bir durumu aktive edecek. beş Mayıs'ta Akrep burcunda e, ay tutulması gerçekleşecek. Akrep sizin altıncı evinizde işle ilgili düzenlemeniz gereken son vurguları e, gösteriyor olacak. on dört Ekim'de Terazi burcunda bir e, güneş tutulması gerçekleşecek. beşinci ev, aşk hayatınız biraz daha böyle e, objektifler oraya dönmeye başlayacak ya da çocuklarla alakalı duruma. Ya da cesaretiniz, kendinizi nasıl ön plana koyabilirsiniz, ben bunu yapmak istiyorum deyip nasıl çıkış yapabileceğinizi gösterecek. Yine yirmi sekiz Ekim'deki boğa tutulması ise, boğa sizin malum on ikinci eviniz. E, para nereden kazanılır? Nasıl kazanılır? Nasıl yatırım yapılır? Paranın değerini, kıymetini öğretecek önemli olaylara gebe bir durum var diyebilirim.
Evet, ay tutulmalarından da bu şekilde faydalanabiliriz. Tabii ki kişisel haritalarımızda e, hepimiz farklı farklı deneyimli olabiliriz arkadaşlar. Bunlar genel yorumlar. E, benden danışmanlık almak isterseniz e, altta gördüğünüz telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım e, güzel fırsatları yakalayabiliriz hep beraber. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.